Herkese selamünaleyküm dostlar. Bıyıklı Reis'in kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fortnite'da Fall Guys modu var abi. Fall Guys modu aşırı eğlenceli. Evet şimdi abi başladık. Görüyorsunuz. Bu ne? Mouse geldi. Heh, tamam. Şöyle şuraya çık. Şöyle çıkacağız. Bizi yapıştıracak abi. Oy Allah. Abi niye yukarı çarptım ben ya? Evet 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 evet. Evet evet evet. Süper süper. Ne oluyor abi? Aha girdim ben. Kaçıncıyım? E ben birinciyim. Arkadaşlar siz niye oynamıyorsunuz? Hah, oynayan birileri geldi. Ya daha yeni yeni geliyorlar ya. Oho ben çoktan bitirdim arkadaşlar yani. Siz daha yapacaksınız da. Çoktan Bıyıklı Reis birinci, birinciliğe oturdu. Hop bitti ya. Hadi bakayım. Bütün parayı puanı ben aldım kardeşim. on puan. Mis. Hemen on puanı cukkaladık. Abi bu modu kesinlikle oynayın bak. Fall Golf diye. Hop. Bak bak seslere bak. Komik komik. Oy. Hadi şuraya. Allah çok kötü oldu bu. Hey.
Çabuk çabuk bitirecekler, birinci bitirmem lazım çabuk.
Yapıştır. Kardeşim yapıştır, çok iyi. Çok iyi. Ah. Ah kalkma ya. Ayağa niye kalkıyorsun? Ayağa kalkınca bitiyor. Yapma öyle. Allah. Abi şuraya bir geçemedim. Ha. Abi yapıştır bizi. Hadi. Abicim niye hemen? Birinci bitiren var mı? Daha birinci bitiren yok. Çabuk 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 bitiren yok daha. Hadi. Birinci olabiliriz. Hayır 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 bitirecekler bak. Evet çok güzel. Aynen öyle. Çok iyi. Birinci bitirmiş. İkinci de bitirdi. Hadi ben böyle bu şekilde gider miyim? Evet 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 evet. Uf çok iyi. Son üçüncü bitirdik. Yani bir puan gelir bize de. Artık ne gelirse Allah bereket versin diyeceğiz yani. Çok iyi. beş puan aldık. Çok güzel abi. Cukka on beş puanımız oldu. Bak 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 zıplıyorlar şimdiden. Abi çabuk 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 çabuk. Çekil çekil. Sıkıştırmayın. Arkadaşlar sıkıştırmayın. dört kişi birden ne yapıyorsunuz ya? Oy çok iyi. Hadi şuna da. Oy. Aa suya düştüm. Abi suya düştüm. Suya düşmesem birinci olabilirdim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet. Suya düşmedim bu sefer. Şurada da düşmezsem. Abi ayağa kalkma işte. Ayağa kalktı mı bitiyor yani karakter. Geri doğru gitmem lazım. Hadi. Çok güzel. Abi çok güzel. Abi bu sefer dördüncü olduk ya. Olsun olsun olsun. Bu da iyi, bu da iyi. Bu sefer yalnız ee, aha üçüncü olmuşum. İyi iyi, beş de oradan geldi. yirmi puan. Güzel güzel. Seviye atladım. Gel kardeşim kardeşim üç kişi fazla buraya. Açıl bakayım. Açıl. Bıyıklı Reis geliyor. Bıyıklı Reis.
Bıyıklıreis. Bu eleman da çok fena geliyor. Abi. Hayır abi.
Aşağı iniyoruz.
Tamam tamam sakiniz. Arkadaşlar bu sadece bir oyun sonuçta yani. Çok da şey yapmamak lazım. Ama çok eğlenceli. Evet süper. Çok güzel. Ya bu çok nasıl bu kadar hızlı gelebildi benden? Hop ben şurada Allah. Hadi hocam bir tane yapıştırsana şöyle güzel sağlam. Oy çok güzel. Hop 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 hop. Hop. Çok güzel. Adam bitirmiş. Bu sefer şöyle şuraya çarpayım. Heh. Güzel. Tamam. Rüzgar bizi atacak. Çok iyi. Çok güzel. Hadi. Evet yuvarlana yuvarlana. Evet. Hayır sakın ayağa kalkma. Çok iyi. Aa süre bitti.
Süre bitti.
Buradan bir yedi puan alsam çok iyi olurdu ya. Değişik değişik böyle e, haritalar geliyor arkadaşlar. Bayağı zevkli bu arada yani. Çok tatlı zaten. Baksana şu Fall Guys oyunu. Aha işte burası çok güzel. Oy. Oy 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 oy. Nereye gidiyoruz abi, nereye gidiyoruz? Allah! Ne oluyor? Abi sağ sol yapıyor, bir şeyler oluyor bak karaktere. Şş, sakin ol dostum. Dostum sakin ol. Uf, fena uçuyoruz. Şuraya gideceğim. Şuraya. Hadi yetişir miyim? Yetişir. Yetiştim. Birinci miyim? Birinci miyim? Aa, adam cuk diye içine düştü ya ya. Benden önce. Şaka gibi. Adam cuk diye içine düştü ya. Benden bir milisaniye böyle çok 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 az bir süre yani. Şöyle. Şöyle hocam. Yapıştır bize. Çok güzel. Tık tık. Bas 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 bas. Bas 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 bas. E. Çok iyi. Çok iyi. Ha. Abi takılı kaldım abi. Hadi. Hadi. Yuvarlan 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 yuvarlan. İşte bu. Bıyıklı Reis. Bıyıklı Reis farkı geldi. Ne oldu arkadaşlar? Pes mi ettiniz ha? Ne oldu? Ne oldu? Ya bıyıklı Reis adamı pes ettirir işte böyle. Arkadaşlar pes etmeyin hiçbir zaman. Pes etmek yok. Bir Müslüman pes edemez. Hayatta. Hah süre bitti. Güzel. Buradan bir on puan cukkaladık cebe. Çıkçın. Çıkçın. Ağzımda da efekt veriyorum ha size. Bak iyisiniz hadi. Evet şimdi. Ne bu? Allah bir dur be mübarek. Ne yaptın ya? Daha üstüne çıkamadık ya. Çekice bak ya, heyecanlı bir çekiç bu. Vur bakayım şimdi. Yapıştır. Adamlar gitti bitirdi. Allah Allah.
Sakin ol la.
Hadi, hadi. Ah, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Harika. Yetişeceğim yetişeceğim. Hadi. Uf. Of. Nereye uçtuk? Allah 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 Allah. Ne? Abi ateş.
Abi biz suya atlayalım bari. <laughs> Yüzelim bari abi. Kesin ee, biz üçüncü, üçüncü bile... Çekiçim ne yapıyorsun acaba? Bir saniye izin verir misin? Şöyle. Allah. Ya çekiçim bir saniye bir pozisyon alalım ya. Abi gittik. Ah be, puan alamadık buradan. Çekiç, çekiç, çekil. Çekil. O arkadaşlar üç kişi dört beş ne yapıyorsunuz arkadaşlar, bu kadar fazla. Evet. Abi bu nasıl o? Abi. Hayır, hayır, hayır. Çimlerden gidelim abi şöyle. <laughs> E çimlerden biz böyle böyle nereye kadar gideceğiz Deadpool? Duracağım ben ya. Nereye gideceğim abi? Buradan bir yere gidilmiyor ki. Hop. Çekiç kardeşim yapıştır bakayım. Oy. Oy. Ya şuraya çarpmamam lazım ya. Dur. Ha çok güzel. Tamam. Abi gene çarptık. Hayır, hayır.
Sakin ol la.
Hayır, ittirme beni. İttirme beni. Niye ittiriyorsun? Buradan bir yere gidiş var mı ya şöyle? Aa bizim... Burası neresi ya? Çekişler çalışmıyor burada. Hocam ben buraya geldim ama çekişler çalışmıyor. Neyse dur dur. Abi herkes bitirmiş. Ya bir sakin olun arkadaş. Bu çekişler de çok heyecanlı. Süre bitti. Evet. Evet bu sefer birinci bitirmem lazım. Kesinlikle birinci bitirmem lazım. Of. Çekiç. Çekiç kardeş. Güzel. Güzel bir tane. Aynen çok iyisin. Süper. Ah. Birinci ikinci bitirmiş bile. Boing. Çok güzel bu sefer uç. Evet. Evet. Tamam sakin. Sakin sakin sakin. Yuvarlana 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 yuvarlana. Evet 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 evet. Evet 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 evet. Biri, üçüncü, dört. Ah be dördüncü olduk ama dörtte puan veriyor. Dörtte de puan veriyor. Ya bu map çok zormuş arkadaş. Bu ne ya? Kaç puan gelecek bize? Dört puan geldi. Allah bereket versin. Kaç puanımız oldu? Oo kırk bir puanda ikinciyiz. Çok güzel çok güzel. Harika. Bu sefer gel buraya. Gel buraya birinci. Seni geçeceğim. Hop. Hop. Hızlandık. Abi. Abi burası neresi? Aa. Aa burası böyleymiş. Hop. Şöyle şuraya. Hadi hadi. İşte bu. Eyvah eyvah bitirecek. Aa, aa gördünüz mü olanı? Abi olan şeyi gördünüz mü?
Hop hop. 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 Tamam, bu sefer uçtuk. Bu sefer güzel uçtuk diye düşünüyorum. Oy. Uf, tam cuk içine. Durum nedir? Ben iki puan almışım. Hmm. İyi, iki iki puandır. E, ikinciyiz hala, güzel. <gasps> Bak kırk puan da bu. Acil acil puan almamız lazım. Abi adamlar gitti. Kardeşim bir saniye yer açar mısın şöyle? Abi abi bu bana vurdu ama. Yavaşlattı beni. Hayır. Aa, bir daha. Aha. Bir daha. Geldim. Abi orası çok zor ya. Baksana. Hadi. Aa, ah. Geçecek mi? Geçemeyecek herhalde. Bakayım ben geçebileceğim mi? Aa, geçtim. Güzel. Evet, evet. İşte bu. Yani beşincilik beşinciliktir. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada kesin Fall Guys modlarını oynayın. Gerçekten tavsiye ediyorum. Bir sürü daha Fall Guys modu var. Daha ben de oynayacağım. Videolar da gelecek. Hiç merak etmeyin. Arkadaşlar beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.